Harika bornozlarla karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Cotton Box Bambu Bornoz setimiz. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, paketimizden sekiz parça olarak çıkmakta. Bay ve bayan olmak üzere. Erkekler için yaka kısmı nakışlı, nakışlı diye geçiyor e, stoklarımızda. El ve yüz havlumuz var. Hemen onu da göstermek istiyorum siz değerli takipçilerimize. Bakın e, otuza elli santim ebatlarında, kenarında yine nakış detayı yer almakta. Kabartma da diyebiliriz. Kabartma detayı da yer almakta. Evet, bir adet vücut havlumuz var. yetmiş yüz kırk santim ebatlarında. Hemen onu da yakından göstermek istiyorum. Kalın iplik, yumuşak dokusu, su emici özelliğiyle güzel ürünler olmuş yine. Evet, erkek terliğinin kenarında yine nakış detayı yer alıyor. Gerçekten güzel bir detay. Bayanlar için ise yine yaka kısmı nakışlı. Ek olarak kelebek detayının yer aldığı kabartmalı şekilde bakın yer aldığı gerçekten güzel, sevimli bir ürün olmuş yine. Bir adet el ve yüz havlumuz var. Bir adet de vücut havlumuz var. Yine onun üzerinde de kelebek kabartma detayı yer almakta. Terliğimiz de yine aynı şekilde bulunmakta. Toplamda sekiz parçadan oluşuyor az önce de söylediğimiz gibi. Ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz.